Minik Kuş Yapabilirim Dedi. Bir varmış bir yokmuş. Uzak mı uzak, küçük mü küçük bir ormanda minik mavi bir kuş yaşarmış. Onun adı Pıtırcık'mış. Pıtırcık uçmak istermiş ama biraz korkarmış. Kanatlarına bakar, sonra yere bakar ve fısıldarmış. Yapamam ben. Bir gün annesi Pıtırcık'ın yanına gelmiş. Gülümsemiş ve yumuşacık bir sesle demiş ki, denemen yeterli. Yavaş yavaş, ben buradayım, yanındayım. Pıtırcık derin bir nefes almış ve denemeye karar vermiş. Kanatlarını açmış, bir adım atmış, sonra bir adım daha ve uçmaya başlamış. Çok yükseğe değil, çok uzağa değil ama kendi kadar uçmuş. Pıtırcık çok sevinmiş, kalbi pırpır etmiş ve demiş ki, ben yapabildim. O günden sonra Pıtırcık korktuğunda hep şunu söylemiş, deneyebilirim. Ve kalbi hep mutlu olmuş. Masal da burada bitmiş. Tatlı rüyalar çocuklar.